Yerden bekliyoruz bakalım. Ne olacak bakacağız. Bakacağız. Kim kitabı bakacağız. Ama kaçta yaptım bakın. Gördünüz mü kaslar? Adam kas dolu ya. Baklavalara falan bak. Şuna şuna. Gördünüz mü? Babacım şimdi şunu...
Evet arkadaşlar, sucuklu yumurta saatim geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün oda vlog çekiyoruz arkadaşlar. yirmi dört saat boyunca odada kalmayı deneyeceğiz. Tamam arkadaşlar. yirmi dört saat odada işte yemek yiyeceğiz. Çayımız var arkadaşlar arkada. Onları size göstereceğim. Yatağımı düzenlemedim daha. Yatağımı düzenleyeceğim. Elbisemizi giyeceğiz üstümüze. Kıyafetimizi giyeceğiz. Elbise ne amına koyayım. Ondan sonra yatağımızı düzenleyeceğiz. Saç baş tarayacağız. Tamam mı? Çekirdeğimizi falan hep aldık arkadaşlar. Ses topumuz falan da var. Canımız sıkılmasın diye. O da burada. Tamam mı? Bunlar var. Daha bir sürü şey var. Sucuk yumurta falan yapacağız. Yemek yapacağız arkadaşlar. Suyumuz var. beş litre. Kesme tahtamız var. Ee, evet. Şimdi göstermeden önce şunu ben bir saklayayım. Bıçak gözükmesin. Büyük bir ihtimal şey yaparız arkadaşlar. Çakmak da gözükmesin. Zaten sürekli banlıyoruz. Onu da yeriz büyük bir ihtimal. İlk olarak şöylece döndüreyim. Yatağımı düzenlemekle başlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvan gibi dağıtmışım burayı. Böyle alacağız, tamam mı? Bu iki yanını şöylece. Heh. Yemek yedikten sonra da spor yapacağız. Sporu hemen yapmayacağız zaten. Çektikten sonra yapmayacağız dedim. Yoksa benim şekerim düşer. Ee, bildiğiniz üzere şeker hastasıyım. Belki bugün şekerim de düşebilir. Yanıma büyük bir ihtimal şeker alacağım arkadaşlar. Şeker almadım herhalde. Şeker almadım çünkü çayımız var. Çay yok mu diyeceksiniz. Çay var ama ben şekerli içmiyorum. Kullanmıyorum arkadaşlar. Şimdi bunumuz oldu arkadaşlar. Bakalım çayımız da ısınıyor şu an. Şunu şöylece bir döndürelim. Biraz sonra göstereceğim. Tamam mı? Bir çift elbisemiz var arkadaşlar. Ben ev içinde gömlek giymeyi tercih ediyorum. Bunları giyeceğiz şimdi. Belki de videoyu kapatırım. Aman koyayım, kurumuşuz ya. Bu aralar zayıfladım arkadaşlar. Ama kasta yaptım bakın. Gördünüz mü kasları? Adam kas dolu ya. Baklavalara falan bak. Şuna şuna. Gördünüz mü? Babacım şimdi şunu üstümüze giymekle başlayalım. Üstümü videoda giyeceğim ama altımı videoda giymeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki. Çünkü niye orası hatta arkadaşlar. Bunu giydikten sonra videoyu durduruyorum babalar. Şimdi karizmaya bak ya. Vallahi ya. Vallahi ya. Adam karizmaya bak ya.
Biraz sonra videoyu durduracağım. Sürekli sürekli söylüyorum. Ben niye söylüyorum anlamıyorum bir türlü. Daha şu YouTube işini tam bir kavramadım. Kavrayacağız baba, kastan geçmiyor ya kolu. Neyse, gömleğimiz güzelce oldu. Diğerine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, tam bir açıdan alacağım. Üstümü, tamam mı? Tam bir açı al. Of. Konuşamadık lan, çok kekelemiyor. Kekeliyoruz var ya, video işini tam kavramadık. Bu, bu duruma çok sinir oluyor. Tamam mı? İnşallah daha düzgün konuşacağım. Gördüğünüz üzere şöyle dur bakayım. Geniş açı almıyor arkadaşlar. Pantolonumuz filan bu. Tamam mı? Üst bu. Ee, sucuk yumurta falan yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi, ama evde yapmayacağız. Evde yaparsak yağ kokusu, sucuk kokusu. Annem ağzıma sıçar. Öyle etmeyeceğiz. Şimdi keseceğiz. Çayımızı biraz altını açalım. Yavaş amına koyayım, o kadar da demedik ya sana, Allah Allah. Tamam arkadaşlar. Bu burada dursun bir. Ha, size şeyleri göstermedim. Gelin göstereyim. Bir arka kamerayı alıp da geleyim ben arkadaşlar. Yakışıklığa bak, arka mont dolu amına koyayım. Şimdi arkadaşlar tüpümüz ve çayımız burada. Gördüğünüz üzere. Kesme tahtamız burada. Bıçağımız var. Peyniri amına koyayım, nereye koymuşum ya. Koyacak yer yok. Nereye koysak acaba bunu? Daima başlamadık da. Neyse, bunun üstüne dursun arkadaşlar. Siz de şey etmeyin işte, sinirlenmeyin, kızmayın. Burada beş litre suyumuz var. Burada yağımız var. Pişirmek için yumurtamız var, sucuğumuz var, zeytinimiz var. Sucuğumuz da var arkadaşlar. Sucuk var. Tuzumuz var, tespihimiz var, bardağımız var arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bugün ilk öğünümüzü böyle geçireceğiz. Sonra sporumuzu yapacağız. Burada kuru yemişimiz var. Gördüğünüz gibi bu var. Bademimiz var. Sonra çayda kaynar büyük bir ihtimal. Bakalım. Kaynamış. Şimdi çayımızı yapacağız, tamam mı? Bekleyin, geliyor mu? Lan bu niye böyle diyor ki ya? Heh. Biraz yakın olayım arkadaşlar koyarken. Şey yapmasın. Video kötü olmasın. Ya da bunu şöyle yapalım bir. Hı, tamam arkadaşlar, böylece.
Çayımızı aldığımız yere geri götüreceğiz şimdi arkadaşlar. İlk bir yapmamız lazım. Böyle döndürün arkadaşlar. Çay biraz daha güzel oluyor. Şimdi bu oldu. Dur biraz daha yapalım. Hı. Suyumuzu ekleyeceğiz. Bunu bir koyalım. Şuraya. Bakın sofranın sofra bezinin üstüne koyuyorum. Yere koymuyorum direkt. Her şeyi size göstermeyi çabalayacağım. Şimdi arkadaşlar bunu götürüyoruz. Tamam bakın. Neresi? Bunun yeri burası. Göstermediğim şunlar var. Bakın domates var. Bu var. Bu var. Tamam arkadaşlar. Biraz da bademimizden alalım şöyle. Sırada sucuğumuz var arkadaşlar. Onu keseceğiz. Çay hazır olana kadar. Hmm, babalar şimdi bunu böyle açıyorum. Size kestiğimi maalesef gösteremeyeceğim. Tamam mı? Bunu buraya koyuyorum. Kestiğimi gösteremeyeceğim. Büyük bir ihtimal hani bıçakla kesilmesi gerekiyor. Bıçakta görünürse büyük bir ihtimal ban yeriz. Kaçıncı ban yediğim bilmiyorum. İftar yediğim. O zaman ben doğrayınca geliyorum arkadaşlar. Bir de bu var. Doğrayıp geliyorum ben. Evet arkadaşlar. Şimdi arka kamera alacağım, tamam mı? Ne yaptığımı göstereceğim. Sucuk doğrandı arkadaşlar. Ben arka kamerayı alıp geliyorum. Tavamız burada. Şimdi bunu alıp koyacağız şimdi. Bak kameradan bakarak yapıyorum arkadaşlar. Bir sakatlık çıkabilir. Bu böyle arkadaşlar, tamam mı? Çayımızın biraz altını açacağız şimdi. Gidelim. Çok sallanıyor ya kamera.
Açıldı reisler. Çay kaynasın. Hazır olduğunda ben geliyorum. Sonra yumurtamızı pişireceğiz arkadaşlar. Sucuk yumurtamızı pişireceğiz. Burada arkadaşlar. Şimdi balkonumuza çıkacağız yani. Evde pişiremeyiz. Annem ağzıma sıçar arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız. Şimdi ana elim yanıyordu lan. Sabahtan beri çay kaynıyor. Gideceğiz. Bakın soframızı kurduk arkadaşlar. Bunumuzu alacağız. Yağımızı götüreceğiz. Şöylece bakın bakın sucuklu yumurtaya bakın. Direkt böyle yesek ne olur amına koyayım acaba. Direkt böyle yiyelim ya bence. Yağımızı da getirelim. Amına koyayım teker teker getiriyoruz ya. Şu kaşığını da alalım. Bunu da alalım. Şimdi babalar, benim şekerim her an düşebilir. Ben daha şeker bile ölçmedim hiç. Şekerimi ölçmedim hiç. Ölçeceğiz, büyük bir ihtimal yüz otuz falandır. Şimdi açıyı ayarlamamız lazım. Ben bir ön kamerayı alıp geleyim arkadaşlar. Lan düşme amına koyayım ya. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar şunu bir alalım şöylece. Çakmak neredeydi unuttum. Of, ben çakmağı alayım da geleyim arkadaşlar. Şunumuzu şöylece bir akıtalım babişler. Şöylece bunu. Maalesef arkadaşlar ekmeğimiz yok. Ben sözümde duran bir YouTuber'ım arkadaşlar. O yüzden şey ettim ben. Kardeşimi saldım, tamam mı, ekmeğe. Bakın odadan çıkmadım. Tamam mı? Bu YouTuber böyle de hani sözünü tutan bir kardeşim ya. Allah Allah. Size bir abone olup like atın ya. Ne var yani? Bu YouTuber bak ne yapıyor, gördünüz mü? Kardeşim çağırdım, biraz sonra gelir arkadaşlar marketten. Babam şimdi balkon oda değil diyebilirsin yani. Dışarıyı gösteriyor ama ben bence o da kapının burası yani, buradan inecek bir yer yok şu an. Tamam mı? Bana kalırsa balkon arkadaşlar burası. Amına koyayım, tuz yok, tuz. Tuzumuzu da getiriyoruz hemen. Tuzu getirelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sucuklu yumurta saatim geldi.
Arkadaşlar şu bir şeylece ben bir durdurayım, tamam mı? Kırıp geliyorum ben.